Herkese merhaba. Ben Fidan Jafarova. Bugünkü konumuz bilinç ve kişilik bozuklukları, gelişimsel ve klinik yaklaşımlar. Bu konu hakkında bugün konuşacağız. Önemli yerlere değineceğiz. Kişilik bozuklukları incelenmesi, bilinç incelenmesini de beraberinde getirir. Çünkü kendilik ve öteki farkındalığının erken döneminde, yani ayrılma ve bireyselleşme ayrımı ortaya çıktığında ilerideki karakter patolojisinin tohumları ekilir. Şöyle ki bilinç genellikle öznel bir yaklaşımla incelenir. Bilinç terimi birincisi deneyimin gerçek farkındalığını, ikincisi özne nesne ikiliğini ve üçüncüsü de bilinçli kendiliği, yani kendiliğin farkında olmayı ifade eder. Bilincin en üst düzeyi sadece kendi zihinlerimizin farkında olma değil, aynı zamanda başkalarının zihinlerinin de farkında olma, yani başkalarının farkında olduğunun da farkında olma durumu bilincin en üst düzeyini meydana getirir. Yani bilincin bu sosyal yönü aslında başka bir şey hakkında paylaşılan farkındalığı içerir ve burada eline alınacak olan gerçeklik duyusunun temelini oluşturur aslında. Ee, en önemli kısım da bilincin her zaman ilişkisel olduğudur. Karakter patolojisinin gelişimi bilinci oldukça derinden ve kötü etkiler. Patolojik biçimde nesneye odaklanma, başkasının bağımsız farkındalığını kabullenilmesindeki eksildiğini gösteren bir savunma mekanizması olarak ele alınabilir. Burada da gördüğümüz gibi e, bu üçgende zihinsel alan, yani nesne veya olay, kendilik nesne farkındalığı ve kendilik farkındalığı arasında bir üçgen oluşmuştur. Bu üçgende zihinsel alanın veya bilincin oluşumunu içeren bir gereklilik olarak kavramsallaştırmıştır.
Kişilik bozukluğu olan hastaların bilinçlerindeki sorunlar kendini iki şekilde gösterir. Birincisi, bilinçteki karışıklık durumu olarak tanımlanabilen düşünüşteki bozukluktur. Bu hastalar gerçeklik deneyimlerini kendi içlerindeki ruhsal dünyalarına ait olanla karıştırma eğilimindedir. Bu durum iç çatışmalarını sıklıkla dış nedenlere bağlayarak kişiler arası sorunlar yaşamalarına yol açar. Bu karışıklığı Ogden ve Fonagy arkadaşlarıyla birlikte şöyle anlatmaya çalışmıştır. Ogden bu karışıklığı öznelliğin uzlaştıramadığı algılardan kaynaklanan kapasite sınırlaması olarak görmüştür. Fonagy ve arkadaşları bu karışıklık durumunun aslında zihinselleştirmedeki eksiklikten kaynaklandığını, yani kişinin kendi deneyimine kendi zihninin aracılık ettiğini öne sürmüştür. Ve bu eksikliğin bir travmanın ürünü olduğunu ifade etmiştir. Travma derken yani kötü davranılmış veya travma yaşamış bireyler kendilerine zarar veren kişilerin eylemlerini açıklayacak zihinsel durumları anlayamaz. Bu durumda iç dünyaları üzerine düşünmeyi de isteyerek de savunmacı bir şekilde gözden çıkarırlar. Zihinleştirmekten vazgeçme durumu, hastaları ruhsal dengelerinin kontrol ettiği içsel bir gerçeklik sorunuyla baş başa bırakır. Birincisini biraz önce söylemiştik. Yani bilinçteki karışıklık durumu olarak tanımlamıştık. İkinci olaraksa kişilik bozukluğu olan insanlar zihinsel üçgendeki eksiklikten, yani başkalarının farkında olduğunun farkında olma karışıldığında bu gerçekliği kabul edip o gerçeklikte yer alabilme yeteneklerindeki eksiklikten ötürü sıkıntı yaşamaya başlarlar. Bilinç ikili bir ilişkiden doğar. En önemli vurgulamamız gereken şeylerden biri de budur. <clears throat> Bilinç tam anlamıyla başkalarının dünyasıyla sürekli ilişki halinde olan bir kendilik algısının gelişimi olarak düşünülebilir.
Bilinç kendi ve öteki arasındaki alanı belirleyip biçimlendirir ve ikisi arasındaki etkileşim sınırını kapsar. Yani kendi ve öteki arasındaki etkileşim sınırını kapsamaya başlayan şeylerden biri de bilinçtir. Farkındalık algımız yalnızca bütünüyle öznel değil, aynı zamanda geçici ve süreksizdir. Sadece kendilik algısı süreklidir. Kişilik bozukluğu olan hastaların çarpık zihin yapısı psikotik süreçtekiyle aynı değildir. Yani psikotik zihnin düşünüşü, biçimsel iç dış dünya ve kendi öteki ayrımındaki başarısızlık olarak tanımlanabilir. Yani bu söylediklerimizden özet olarak şöyle de diyebiliriz. Başkalarının zihinleri olduğunu, yani başkalarının bireysel düşüncelerinin olduğunu bilmek, gerçeklik düşüncesinin olmasını aslında esasını yaratır. Farklı bakış açılarının özneler arası etkileşimi ya da bu bakış açılarının yol açtığı görüş ayrılıkları, dünyanın senin ya da benim bakış açımızdan bağımsız olduğunu düşüncesini aslında meydana getirir. Sağlıklı bireylerin iç ve dış dünyaları arasında sürekli bir diyalektik vardır ve onlar bu sınırları arasında kolaylıkla gidip gelebilirler. Kişilik bozukluğu olan hastalarda bastırma kadar kaçınma ve inkar gibi savunma mekanizmaları da iç ve dış gerçeklik arasında ayrılmaz yol açabilir. Ayrılmadan sonra ya dış dünyaya ya da iç dünyaya aşırı yatırım yapmaya başlarlar. Bu savunma mekanizmaları baskın bir şekilde görünür. Bu kişilik bozukluğu olan hastalarda. Bu ayrılmadan sonra da ya dış dünyaya ya da iç dünyaya aşırı yatırım yaparlar. Kendilik algısı. Kendilik algısı kişinin zaman ve mekandan kendi bedeninin ve bir başkasının bedeninin farkındalığı sonucunda oluşur. Yani ben varım aslında. Başkasıyla kendini karıştırmamaya başlar. Kendilik sınırının gerçeklik ilkesinden uzaklaşarak güçlendirildiği söylenilebilir. Kişilik bozukluğu olan hastaların tamamının kendileri ve dış dünya, yani gerçeklik arasında bağlantı kurmada zorluk çektikleri, başka bir deyişle iç ve dış dünya arasında çatışma yaşadıkları görülmüştür.
Bu sebepten aslında anne ve çocuğun birincil ilişkisinde karışıklılık anlamın duygusal olarak aktarıldığı paylaşılmış bir dünya oluşur. Yani şöyle de diyebiliriz aslında. Çocuk 12 aylık olduğunda ikinci bir özneler arası duruma geçer. Yani bir başkasının bilincini idrak etmeye başlar. Çocuk 12 aylık olduğunda. Daha sonra kişisel ilişkiler, yani başkasıyla duygu alışverişinde bulunmak değil de aynı zamanda başka bir şeye dair paylaşılan bir deneyimdir. İletişimse üçüncü bir nesneye dairdir. Bağlanma ve bilinç çok önemli konulardan biridir. Bilincin gelişimi ve dilin işlevi, ayrılma ve bireyleşme oluşumuyla ilgili olduğundan bağlanma ilişkisi kapsamındadır. Bağlanmanın en temel kişiler arası dinamiği, bağlı iletişim olarak adlandırılan anne çocuk arasındaki karşılıklılıktır. İleriki yaşamda borderline, narsist ve şizoid kişilik bozukluğunda görülen psikopatolojinin bu karşılıklı etkileşimdeki eksikliğinden meydana gelir. Yani aslında bağlanmada yaşanan sorunların temeli anne ile çocuk arasındaki karşılılıktandır. Bunun da sebebi ileride borderline, narsist, şizoid kişilik bozukluğu görülmeye başlar çocuklarda. Bu sebepten küçük yaştan, hatta çocuk yeni doğduğunda bile anne çocuk arasındaki ilişki güçlü olmalıdır ve bu anne çocuk arasındaki bağa dikkat edilmesi gerekmektedir. İnsan gelişimi için bağlanmanın önemini artık daha iyi anlıyoruz. Bağlanmanın ilk tanımı çocuğun fiziksel ve ruhsal bakımdan güven veren bir veya belli birkaç kişiyle yakınlık arayışını ve iletişimi korunmasını düzenleyen homeostatik bir süreci ifade eder. Bağlanma sadece gelişim sonucu değişen bir olgu olmayıp, bireyin yaşamı süresince değişime ve yeniden düzenlenmeye tabi olan daha karmaşık bir olgudur.
Bireyin iç ve dış dünyayı birleştirmesini kavramsallaştırmada daima ruhsal temsillere dayanmıştır. İç temsil, zihnin bir şeyi dışarıdan alıp onu sembolik bir yolla zihnin içinde temsil etmesine dayanır. Şöyle ki, nesne ve kendilik ayrılmasına dayanan bilince özgü diyalektik anlamak için aslında bağlanma kuramının bilincinin etkisini değerlendirmeliyiz. Bu maternal yani anneye dair uyumsuzluğun kişisel gelişim üzerinde tanısal etkilerine dair sonuçlarına varmak aklen ve klinik olarak cezbedicidir. Yani anne çocuk arasındaki ilişkinin gelecekteki kişilik gelişimine kesin etkileri olduğu konusunda aslında küçük yaştan çocuğun etkilendiğini görmüş bulunmaktayız. Bunun pek çok nedeni var. Bunlardan bir tanesi bu tür bir bilginin uzun bir araştırmaya meydan okumayı gerektirmesidir. Aynı zamanda bu bağlanma kuramına Fonagy, Hobson gibi insanlar daha çok bilgi sağlamıştır, çalışmalar yapmıştır. Hobson, borderline kişilik bozukluğu tanısı konmuş anneler ve çocuklarla ilgili çalışma yürütmüştür. Bu çalışmanın sonucunda şöyle bir kanaate varmıştır. 2 aylık çocukları olduğuna, 12 aylık çocuklarına karşı borderline kişilik bozukluğu olan annelerde duygusuz ve müdahaleci oldukları sonucuna varmıştır. Borderline kişilik bozukluğu olan kişilerde hiçbir kişilik bozukluğu olmayan, yani kontrol grubundaki annelerin çocuklarının topluluk dışı durumlarda benzer biçimde davrandıkları görülmüştür. Lakin borderline kişilik bozukluğu olan annelerin çocukları topluluk içinde daha çok başarısız olduğu görülmüştür. Bir şeye ihtiyaç duyduklarında veya bir şey fark ettiklerinde başka birinden çok az söz etmişlerdir. Gelişimin ilk dönemleri ve bilinç ayrılma ve bireyselleşmenin rolü. Bu nedir peki? Bunun hakkında biraz konuşalım. Bir şeyin farkında olmak, o şeyin sembolik biçimini kavramakla eş anlamlıdır. Yani bizim bilincimiz temsil, sembolleştirme ve dile evrilerek saf deneyimden uzaklaşmamızı sağlamıştır.
Şöyle ki, kişinin zihinsel olarak çevresinden bağımsız olmasını üst bilincin en önemli özelliği olarak tanımlamıştır. Bu uzaklaşma yeteneği bilince diyalektik yaklaşmayı destekleyen faydalı bir klinik yapıdır. Karakter patolojisi olan kişilerin bilinçlerinde aşağıdaki bozukluklar görülmektedir. Bu bozukluklar bağımlılıktan kaçınma ve kişisel ihtiyaçtan nefret etme olarak görülmüştür. Bağlılık ve bağımlılık ikisi de farklı anlama gelmektedir. Yani bağımlılık, bağlılık değildir. Bağımlılık, başkalarının değerinin bilinmesini ve ayrılmayı kabul etmeyi gerektirir. Aynı zamanda karakter patolojisi olan kişilerin bilinçlerinde sembolleştirme yetersizliği, yani somut zihinsel işlevleri ve iç dış dünyalar arasındaki diyalektiğin yitirilmesini ifade eder. Aynı zamanda bilişsel katılık, yani kişilik bozukluğu olan hastalarda en yaygın görülen savunma mekanizmasıdır. Bu hastalar diyalektik yitirilme ile birlikte uç durumlardan birine takılırlar. Katılık kişinin kendisi veya başkasına dair oluşturduğu algı veya inançlarının inatçı bir bağlılık, inançlarına uygun olmayan geri bildirimlerini bütünleştirmeye veya deneysel ayrılma, birleşme durumları arasında salınım yapmama şeklinde kendini gösteriyor. Aynı zamanda kişinin kendisiyle dış dünya, yani gerçeklik arasında ilişki kurmasında zorlandığı durumlardakine benzer bir diyalektik yitimi görülür. Bu genellikle hastanın deneyiminin ne kadarının iç dünyadan, ne kadarının dış dünyadan kaynaklandığını bilememesi şeklinde kendini gösterir. Kişilik bozukluğu olan kişiler ruh dünyalarına ait olanla gerçeklik deneyimlerini karıştırırlar. Karıştırdıkları için aslında bu bozukluklar meydana gelir.
Kişilik bozukluğu olan hastaların tedavilerinin kişisel kaygıyı hafifletmede ve kendine zarar veren davranışları azaltmada etkili olabilmesi için bu yukarıda saydığımız bilinç bozuklukları tespit edilmelidir. Yani bağımlılıktan kaçınıyor mu? Ya da bilişsel katılılık var mı? Ya da diyalektik yitimi görünüyor mu bu hastalarda? Öncelikle bunlara bakmamız gerekiyor. Yani bilinç bozuklukları tespit edilmesi gerekiyor. Ee, bu analitik ikili deneyimler yapılabilir ya da terapistin şu üç şeyi aynı anda yapabilmesine de bağlıdır. Üç şey dedik de <clears throat> terapist hastayla empatik bir düzeyde bağlantı kurmalı, ayrı kalmak, yani terapötik çerçeveyi kullanarak gerçeklikte olmak, hastanın duyup duygusal tepkiler verebileceği dile dayanan müdahalelerde bulunmak da gerekir. Bu da terapistin yapabileceği bir şeydir. Bu kadar sunumum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.